Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber Kurtuluş Savaşı Muharebeler döneminden hem 30 soru çözeceğiz hem konuyu pekiştireceğiz. Hiç durmadan birinci soruya geçelim. Evet arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı Muharebeler döneminin ilk savaşı olan 1. İnönü Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. 1. İnönü Savaşları sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye muhteşem bir soru sordum. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar, düzenli ordunun ilk zaferi neydi? 1. İnönü Savaşı'nın sonucunda düzenli ordunun ilk zaferi oluyordu. Teşkilatı Esasiye 1. İnönü Savaşı'ndan sonra 1921 tarihinde kabul ediliyor. İtilaf Devletleri ile Londra Konferansı düzenliyor. Bu başarıdan dolayı Londra Konferansı'na gidiliyor. İstiklal Marşı kabul ediliyor. 1921 1. İnönü Savaşı'ndan önce sonra kabul edilmiştir. E şıkkında Fransa ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması 1. İnönü değil de Sakarya Meydan Savaşı'nın sonucudur. Unutmayalım, sorumuzun cevabı E şıkkı diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar, Türk ordusunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi aşağıdakilerin hangisi esnasında olmuştur diye güzel bir soru sordum. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz 1. İnönü zafer ile kazandık. İkinci İnönü'nü yine zafer ile kazandık. Fakat D şıkkında Eskişehir Kütahya Savaşı var. Eskişehir Kütahya Savaşı'nda biz yenilmiştik ve Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmek zorunda kaldık. Ve o sırada Mustafa Kemal Maarif Kongresi'ni düzenlemişti. Sorumuzun cevabı D şıkkı Eskişehir Kütahya Savaşı diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda bir soruda 5 net yakalayabileceğiniz muhteşem bir soru. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilen İstiklal Marşı'nı meclis kürsüsünden okuyan dönemin Maarif Bakanı aşağıdakilerden hangisidir diye muhteşem bir soru sordum. Burayı iyi dinliyorsun. Arkadaşlar, İstiklal Marşı'nı ilk bestecisi Ali Rıfat Çağatay'dır. Son bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur arkadaşlar. Taceddin Dergahı'nda yazılmıştır. Ayrıca 1982 Anayasası'nda kabul edilmiştir. İstiklal Marşı'nı meclis kürsüsünden okuyan dönemin Maarif yani Eğitim Bakanı D şıkkındaki Hamdullah Suphi Tanrıöver'dir. Bence ÖSYM bunu çok güzel sorar diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Avrupa devleti aşağıdakilerden hangisidir diye yıldızlı bir soru geldi. Bütün denemelerde, bütün sınavlarda karşına gelebilir. Burayı iyi dinle. Bu şifre, bir şifre vereceğim. Bunu not et, aklına kaza. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti Fransa'dır. İlk tanıyan Müslüman devlet Afganistan'dır. İlk tanıyan devlet Ermenistan'dır. İlk tanıyan Avrupa devleti ise C şıkkındaki Sovyet Rusya'dır. Şifremizi fare olarak kodlayabilirsiniz. Kafanıza kazıyabilirsiniz. Çünkü ÖSYM buradan 4 soru sorabilir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. 5. soruya baktığımızda Mustafa Kemal hangi savaşın ardından Namık Kemal'in dizelerini değiştirerek, şiirinin dizelerini değiştirerek vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini ifadelerini kullanmıştır diye muhteşem bir soru sorduk. Arkadaşlar Mustafa Kemal bu dizeleri ithaf ettiği savaş 1. İnönü Savaşı'ndan sonra bu dizeleri değiştirerek bu şekilde o savaşın zaferinden sonra kullanmıştır diyoruz. Sorumuzun cevabı A şıkkını işaretleyip diğer sorumuza geçiyoruz. 6. soruya baktığımızda ise Sakarya Savaşı'ndan sonra Fransa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ankara Anlaşması'nın yapması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diye güzel bir ÖSYM tarzında yeni bir formatta yorum sorusu gelmiştir arkadaşlar. İtalyanların işgal ettiği Anadolu'dan geri çekildiğini göstergesi midir? Değildir. İngiltere'nin Yunanistan'ın desteklediğinin göstergesi midir? Değildir. Fransa ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında dostluğun uzun süreceğinin göstergesi midir? Bu belli bir süreç değildir tabi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda ilk kez tanındığının göstergesi midir? Tabii ki değildir arkadaşlar. Fransa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi ile iyi ilişkiler kurmak istediğinin göstergesi midir? Tamamen göstergesi bu oluyor arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa'nın Ankara Anlaşması'nın yapmasının göstergesi E şıkkı diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. 7. soruya baktığımızda arkadaşlar öncüllü ÖSYM formatında güzel bir soru. Yukarıda verilen maddeler arasında hangileri 2. İnönü Savaşı'nın nedenleri arasında yer alır? Şimdi bütün savaşlara değineceğiz arkadaşlar. Birinci öncülde Londra Konferansı'nın başarısız olması 2. İnönü Savaşı'nın nedeni midir? Tabii ki de başlıca nedenidir. Birinci İnönü'nün savaşının intikamını almak, tabii Yunanlar yenildi orada. İkinci İnönü'de Birinci İnönü Savaşı'nın intikamını almak istemişlerdir. Eskişehir ve Ankara'yı alarak milli mücadeleyi sona erdirmek zaten Yunanların hedefi buydu. Bu üç öncül ise arkadaşlar 2. İnönü Savaşı'nın nedenidir. 2. İnönü Savaşı'nı yine zaferle kazanmışızdır diyoruz ve E şıkkına giderek diğer sorumuza geçiyoruz. 8. soruya baktığımızda arkadaşlar yine öncüllü güzel bir soru geldi. Yukarıdaki hangi olaylar İtilaf devletlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasi varlığını tanıdığını gösterir diye güzel bir soru geldi. Hemen öncüleri okuyalım. Londra Konferansı'na İstanbul hükümetini ve TBMM'yi çağırması tanıdığını gösterir mi? Gösterir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İtalya ile karşılıklı esir değişimi yapması gösterir mi? Tanıdığını gösterir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağılmasında sonra açılması gösterir mi? Bu bir iç olay olduğu için göstermez. O yüzden sorumuzun cevabı yalnızca 1 ve 2 diyoruz. Bursa'ya giderek diğer sorumuza geçiyoruz. 9. soruya baktığımızda arkadaşlar, milli mücadele döneminde yaşanan Büyük Taarruz Savaşı aşağıda verilen mevkilerin hangisinde yönetilmiştir diye bakın muhteşem bir soru geldi. Bu soruda 3 net garanti, bak yaz. Dinle. Metris Tepe'den bir İnönü Savaşları, 1. İnönü, 2. İnönü Savaşları yönetilmiştir. Duatepe'den Sakarya Meydan Savaşı yönetilmiştir. Büyük Taarruz Savaşı ise arkadaşlar Kocatepe'den yönetilmiştir diyoruz. Alaaddin Tepesi zaten Konya'da bulunan, Kireçtepe'de, Çanakkale'de bulunan bir tepedir. Unutma. Birinci İnönü Savaşları Metris Tepe, Sakarya Meydan Savaşı Duatepe ve Büyük Taarruz son savaşımız nereden? Kocatepe'den yönetilmiştir. ÖSYM bu üçünden de soru oluşturulabilir diyorum ve diğer soruma geçiyorum. 10. soruya baktığımızda Melhame-i Kübra Subaylar Savaşı olarak bilinen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Melhame-i Kübra büyük kıyım anlamına geliyor. Çok fazla subayın savaştığı savaş olduğu için Subaylar Savaşı olarak da biliniyor. Bakın 2020'de ÖSYM Büyük Taarruz Savaşı'nın diğer adını sormuştu. Fakat Melhame-i Kübra ve Subaylar Savaşı'nı daha sormadı. Karşına gelebilir. Arkadaşlar bu savaş Sakarya Meydan Savaşı'nın diğer adıdır. Unutma, not al, karşına bütün denemelerde, bütün sınavlarda çıkabilir diyorum. Bu PDF'ler açıklama kısmında bulunuyor. Oradan indirip yanlarına yazabilirsin diyorum ve diğer sorumuza geçiyorum. 11. soruya baktığımızda Mustafa Kemal siz orada yalnızca düşmanı değil bu milletin makus talihini de yendiniz telgrafını hangi savaşın sonucunda İsmet İnönü'ye çekmiştir? Hani birinci İnönü'nü yaptık, kazandık. İkinci İnönü'nden sonra ard arda iki zafer olunca Mustafa Kemal bu telgrafı İsmet İnönü'ne çekiyor. Bu telgraf ikinci İnönü Savaşı'ndan sonra bizzat İsmet İnönü'ye çekilmiştir diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. 12. soruya baktığımızda milli mücadele dönemi eserlerinden güzel bir soru geliyor. Yukarıdaki eserlerden hangileri milli mücadelenin önde gelen isimlerinden Ali Fuat Cebesoy tarafından kaleme alınmıştır diye güzel bir soru sordum. Bu tarz soruları ÖSYM Çok güzel karşına AGS'de, KPSS'de getirebilir. Şimdi birinci öncülde Cehennem Değirmeni var. Cehennem Değirmeni'nin yazarı Rauf Orbay'dır. Lütfen yanına yaz. Rauf Orbay'dır arkadaşlar. Rauf Orbay. Öyle yazalım. Yazın biraz çirkin. 2. Sınıf arkadaşım Atatürk. Ali Fuat Cebesoy'un eseri. Milli Mücadele Hatıratı. Ali Fuat Cebesoy'un eseridir. 2 ve 3 sorumuzun cevabı olacak. Cehennem Değirmeni'nde Rauf Orbay'ındır. Önemli bir eserdir. Karşına gelebilir diyorum ve diğer soruya geçiyorum. 13. soruya baktığımızda yine muhteşem Mustafa Kemal'in sözüyle güzel bir soru geliyor. ÖSYM yeni formatta bu tarz sorular oluşturabiliyor. Mustafa Kemal, ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri emrini hangi savaş sırasında söylemiştir? Arkadaşlar bakın, o dönemde İzmir, Ege Denizi Akdeniz'di. Yani Akdeniz denince aklınıza o dönemde Antalya gelmesin. O dönemde 1920'lerde yani Ege Denizi Akdeniz olarak biliniyordu. İzmir tarafını hedef göstererek ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini Büyük Taarruz Savaşı'nda, çünkü Yunanlar kaçıyor. Mustafa Kemal de onların hani daha gitmesi için bu emri veriyor. Unutma, Akdeniz ileri emrini verdiği savaş Büyük Taarruz'dur. Karşına böyle bir soru gelebilir diyorum ve diğer soruya geçiyorum. 14. soruya baktığımızda yukarıda verilenlerden hangilerinin Sakarya Meydan Savaşı sonuçları arasında yer alır diye öncüllü ÖSYM tadında muhteşem bir soru geldi. Mustafa Kemal'e gazilik ünvanı, mareşallik rütbesi verildi mi? Verilmiştir Sakarya'da. İngiltere ile esir mübadelesi anlaşması imzalandı mı? İmzalanmıştır. İtalya Anadolu'dan tamamen çekildi mi? Çekildi. Silahlarını, cephanelerini zaten bize bırakıp çekildiler. Milli mücadele döneminde İtalyanlarla ikili bir savaşa girmemişizdir biz zaten. Fevzi Çakmak'a Mareşallik rütbesi verildi mi? Verilmedi arkadaşlar. Fevzi Çakmak'a Mareşallik rütbesi Büyük Taarruz'un sonucunda verilmiştir diyoruz. Sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3. öncüle giderek Sakarya Meydan Savaşı'nın sonuçlarını bir soruda öğrenmiş olduk ve diğer sorumuza geçiyorum. 15. soruya baktığımızda Antlaşma devletlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile birlikte İstanbul hükümetinin de Lozan Konferansı'na davet etmesi aşağıdakilerden hangisini çabuklaştırmıştır? Yani bir ülkeden hem İstanbul hükümetini çağırıyor hem TBMM, iki başlık var değil mi? Bu neye zemin hazırlıyor? Hemen bakalım nerede? B şıkkındaki arkadaşlar saltanatın kaldırılmasına zemin hazırlıyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yönetmesi gerekiyor. Zaten o dönem İstanbul hükümeti Anadolu taraftarı olarak hani politikalar izlemiyordu artık. O yüzden saltanatın kaldırılmasına bu olay zemin hazırlamıştır diyoruz. Zaten saltanat 1 Kasım 1922'de kaldırılmıştır diyerek 16. soruya geçiyoruz. 16. soruya baktığımızda milli mücadele döneminde Gediz taarruzu sonucu yenilgi aldığı için Moskova'ya elçi olarak gönderilen komutan aşağıdakilerden hangisidir? Net bir bilgi sorusudur. Biliyorsunuz Sivas Kongresi'nde Batı cephesine yürütme yetkisini kullanarak Ali Fuat Cebesoy'u atamışlardı. Ali Fuat Cebesoy arkadaşlar Gediz taarruzu sonucu yenilgi aldığı için Moskova'ya elçi olarak gönderilmiştir diyoruz. Nerede Ali Fuat Cebesoy? E şıkkını işaretleyerek diğer sorumuza geçiyoruz. 17. soruya baktığımızda yine muhteşem bir soru, tam bir ÖSYM sorusudur. Lozan görüşmeleri başladığı ve imzalandığı sırada meclis başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biliyorsunuz Lozan'a bir heyet gitti. Doktor Rıza Nur, Hasan Saka, İsmet İnönü biliyorsunuz gitti arkadaşlar. O dönem Türkiye'de meclisin başkanı kimdi arkadaşlar? Bak bu bir net bir bilgidir. ÖSYM bunu bence çok güzel sorabilir. Arkadaşlar sorumuzun cevabı A şıkkındaki Rauf Orbay'dır. Rauf Orbay arkadaşlar o dönem meclis başkanlığını yapmıştır. Lozan'ın imzalandığı sırada, unutma, karşına tam bir bilgi olarak gelebilir ve ÖSYM seni bu soruda AGS ve KPSS'de düşürebilir. Çünkü eleyici bir sorudur. Hani bence yanına not alabilirsen sevinirim unutmamak için. 18. soruya baktığımızda Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz aşağıda verilen hangi anlaşma sonucunda gerçekleşmiştir diye güzel bir, muhteşem bir soru sorduk. Şimdi arkadaşlar Misak-ı Milli'den ilk taviz nerede gerçekleşiyor? Biliyorsunuz Rusya ile biz Moskova Anlaşması'nı imzalıyoruz. Batum'u Gürcistan'a bırakıyoruz. Yani ilk taviz Batum'da gerçekleşiyor. Yani Batum'un elimizden gitmesi. İkinci taviz nerede gerçekleşiyor arkadaşlar? Ankara Anlaşması'nda Hatay Suriye'ye bırakılıyor. Üçüncü taviz 1926 Ankara Anlaşması'nda Musul gidiyordu biliyorsunuz. Bu üç tavizi yanına yazarsan sevinirim. Çünkü ÖSYM sorar mı tavizlere? Bence banko sorar diyorum ve diğer sorumuza geçiyorum. 19. soruya baktığımızda yorum şeklinde, ya öncüllü şekilde verdim. Bil diye ezber yap diye. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Lozan Barış Anlaşmalarına katılan baş delegeler arasında yer alır? Şimdi arkadaşlar biraz önceki bir soruda da söyledim. İsmet İnönü Dışişleri Bakanı olarak gidiyor.
Doktor Rıza Nur, Hasan Saka bizi Lozan'da temsil ediyor. Bu üç ismi unutma diye bu soruyu yazdım. ÖSYM bu şekilde farklı bir isim araya sıkıştırır, karşına çıkarır. Doktor Rıza Nur, Hasan Saka, İsmet İnönü bizi Lozan'da temsil etmiştir. Unutma, 1 ve 2, 3'ü işaretle, geç diğer soruya. 20. soruya baktığımızda arkadaşlar, milli mücadele döneminde askerin kıyafet, yiyecek ve teçhizatlarını karşılamak için bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından yayımlanan Tekalifi Milliye Emirleri hangi savaş öncesinde yayımlamıştır? Birinci İnönü'nü kazandık. 2'yi kazandık. Geldik Eskişehir Kütahya Savaşı'nda yenildik. Atatürk orada Maarif Kongresi'ndeydi. Sonra askerlik dönemine Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra geri dönüyor. Biliyorsunuz ne yapmıştı? Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik görevinden istifa edip Sine-i Millet'e dönmüştü. Erzurum Kongresi'ne sivil gitmişti. Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra tekrardan askerlik görevine geri geliyor ve başkomutanlık yetkisini alarak Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz'da etkili olacak Tekalifi Milliye emirlerini yayımlıyor. Yani sorumuzun cevabı Sakarya Meydan Savaşı da ne yapıyor? Tekalifi Milliye emirlerini uyguluyor. Büyük Taarruz'da da uyguluyor. İki savaşta uyguluyor ve iki savaşı kazanıyoruz arkadaşlar. O dönemde askerlerde giyim kuşamda eksiklik vardı. Zaten Tekalifi Milli emirlerinde çarık, çorap, yiyecek, teçhizat istiyor ve aracı olanlardan 100 kilometre cephaneye yardım istiyor. Ayrıca ustalar, demirciler, marangozlar askeriyede görev yapmasının emrini veriyor. Çünkü askerler o dönemde zor şartlarda arkadaşlar. Hani o savaşları kazanmak gerçekten hani o dönemler için şartlar bakımından çok zordu. Sonuç olarak biz kazandık. Bu ülkeyi de zaten düşmanların elinden kurtardık. Hani şu anki manda yönetiminden yönetilmiyoruz. Kendi cumhuriyetimizle yönetiliyoruz diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. 21. soruya baktığımızda arkadaşlar, Mudanya Ateşkes Anlaşması sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen Doğu Trakya'yı almakla görevlendirilen Trakya Yüksek Komiseri aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bu bir detay sorusudur. Bu bir bilgi sorusudur. Bu bir öğrenci eleme sorusudur. ÖSYM bunu çok güzel sorar ki öğrenci oradan elensin, akademiye giremesin veya KPSS'de düşük puan alsın diye. Ama sen düşme, tamam mı? Bu soruyu iyi öğren. Arkadaşlar bu kişi Refet Bele'dir. Trakya Yüksek Komiseri olarak ne yapıyor arkadaşlar? Doğu Trakya'yı teslim almakla görevlendiriliyor. Bence yaz bunu, hatta kes, SS al.
Ekran kaydı al unutma, tam bir bilgi sorusudur diyorum ve diğer sorumuza geçiyorum. Şimdi 22. soruya baktığımızda Mustafa Kemal Lozan'a giden heyetten kesinlikle taviz verilmemesi istediği maddeler arasında hangisi yer alır? Biliyorsunuz bir heyet gitti. Hasan Saka, Doktor Rıza Nur, İsmet İnönü. Mustafa Kemal ne dedi orada? Arkadaşlar bakın, Ermenilerin yurt isteğinden taviz verme dedi. Tamam mı? Ordunun sınırlandırılmayacağından taviz verme dedi. Ve kapitülasyonlardan katiyen taviz vermeyin dedi. Bu üç isteği Mustafa Kemal Atatürk'ün Lozan'a giden heyetten isteğidir diyoruz. E şıkkı 1, 2 ve 3. öncül bizim sorumuzun cevabıdır diyerek ve diğer sorumuza geçiyoruz. 23. soruya baktığımızda Hıyaneti Vataniye Kanunu aşağıdakilerden hangisi için çıkarılmıştır? Vatana hıyanet edenlerin kanunu diyoruz. Seçimlerin yapılması için mi çıkarılmıştır? Hayır arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığının korunması için mi çıkarılmıştır? Tabii ki de. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin korunması için Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılmıştır. Öncüllü bir soru değil, bilgi olarak ÖSYM karşına getirebilir mi? Bence çok güzel getirebilir diyorum ve diğer sorumuza geçiyorum. 24. soruya baktığımızda videonun başındaki 2 ve 3. soruda bunu belirtmiştim. Arkadaşlar bu soru 2020 KPSS lisans sınavında gelmişti benzeri. Yukarıda verilenler isimlerden hangisi Büyük Taarruz Savaşı'nın diğer adları olarak bilinir diye güzel soru geldi. Arkadaşlar sınavda cevap Rum sındığıydı. Çünkü şıklar verilmişti. Demişti Büyük Taarruz Savaşı'nın diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? Rum sındığıydı. 2020 lisansta gelmişti. Arkadaşlar Büyük Taarruz Savaşı'nın isimleri Rum sındığı. 2. Yurt Kurtaran Savaş. Yurt açan savaş Malazgirt, yurt tutan Miryokefalon, yurt kurtaran neymiş? Büyük Taarruz Savaşı'dır. Dumlupınar Meydan Savaşı veya Meydan Muharebesi diğer adıdır. 1, 2 ve 3 bu savaşın diğer adlarıdır. ÖSYM çok güzel sorar diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. 25. soruya baktığımızda yine Mustafa Kemal'in bir tarihi sözüyle ve sınavda karşına gelebilecek muhteşem bir soruyla ve çoğu denemede de illaki bu soruyu çözmüşsündür. Mustafa Kemal'in hattı müdafaa yoktur. Satı müdafaa vardır. Bu satı bütün vatandır sözünü hangi savaş devam ederken söylemiştir diye muhteşem bir soru geldi arkadaşlar. Bu savaş Sakarya Meydan Savaşı'dır. Savaşın ehemmiyetini anlatmak için, savaşın kanla, başla, topyekün kazanılması için böyle bir cümle kurmuştur diyoruz. C şıkkını giderek Soruyu cevaplayıp diğer sorumuza geçiyoruz. 26. soruya baktığımızda benim böyle bir format yaptım boşluklu arkadaşlar. Ben seviyorum bu tarz soruları. Mustafa Kemal askerlik görevini nokta nokta sonra nokta nokta önce başkomutan olarak geri dönmüştür. Yukarıdaki boşluğa doğru şekilde hangileri getirilmelidir? Mustafa Kemal arkadaşlar biliyorsunuz Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik görevinden istifa edip Sine-i Millet'e dönüyor ve Erzurum Kongresi'ne sivil olarak gidiyor. Askerlik görevine Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra, tamam mı? Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce geri gelmiştir diyoruz. Tam bir ÖSYM sorusudur diyerek diğer sorumuza geçiyoruz. Yine bir tarihi söz, yine bir Mustafa Kemal'in sözü geliyor arkadaşlar. Hemen düzenleyeyim. Bakalım ha. Şimdi yine tarihi güzel bir söz, tam bir ÖSYM formatı soru olabilecek söz. Mustafa Kemal yarım hazırlıklarla, yarım tedbirlerle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten daha kötüdür sözünü hangi savaş için kullanmıştır? Yani diyor ki yarım hazırlıklarla aceleyle yapılacak savaş diyor hiç taarruz etmemekten daha iyidir. Çünkü diyor ki taarruzun amacı böyle iyi eğitim almış subaylar yetiştirip tam teçhizat, topyekün bir şekilde yapılması gerektiğini Büyük Taarruz Savaşı için kullanmıştır. Topyekün, tamam mı? Sakarya ve Büyük Taarruz'da topyekün bir şekilde mücadele edilmiştir diyoruz. Bu sözde Büyük Taarruz Savaşı için kullanılmıştır. 28. soruya baktığımızda yine ÖSYM formatında güzel bir soru. Lozan Antlaşması'nın 40. maddesine göre Türkiye'deki Müslüman olmayan azınlıkların hukuken ve fiilen Türk tebaası gibi işlem görmeleri kabul edilmiştir. Yani Türk vatandaşı olacaklardır. Bu maddelerin aşağıdakilerden hangisini engellemek amacını taşıdığı savunulabilir diye güzel bir soru geldi. Hemen öncülere bakalım. Azınlıklar kendi dillerini öğrenmesine savunulabilir mi? Savunulamaz. Azınlıkların başka ülke tabiyetine geçmesine savunulabilir mi? Savunulamaz. İbadet yerlerinin sayıca arttırılmasını mı? Bu da savunulamaz. Yaşamın geleneklere göre düzenlemesi savunulabilir mi? Savunulamaz. Ama toplumda ayrılıkçı gruplar oluşmasını savunulabilir mi? Tabii ki savunulabilir. Sorumuzun cevabı E şıkkı diyerek, yani bu bir ÖSYM'nin yeni formatta AGS ve KPSS'de önümüze getirebilir. Çünkü paragraf şeklinde artık tarih sorularını uzatabiliyorlar diyoruz. Soruyu işaretledikten sonra 29. soruya geçiyoruz. Yine bir ÖSYM formatı. Bütün sorular ÖSYM formatında arkadaşlar. Yıldızlı, tamam mı? Yarım yıldız benimki biraz. Yıldızlı, plus'lı bir soru.
Her yerde karşına gelebilir, bütün denemelerde de. Biliyorsundur muhakkak ama yine de tekrar et. Milli mücadele döneminde yayımlanan ilk roman aşağıdakilerden hangisidir? Yani milli mücadele konusunu alan ilk roman. Arkadaşlar A şıkkındaki Ateşten Gömlek'tir. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek eseri milli mücadelenin ilk eseridir. Vurun Kahpeye, Sinekli Bakkal, Türk'ün Ateşle İmtihanı, bunlar Halide Edip'in eserleridir. Sınavda karşına gelebilir. Yaban, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eseridir. Çalı Kuşu, Mustafa Kemal'in Başucum kitabı dediği kitaptır. Reşat Nuri Güntekin'in kitabıdır. Cehennem Değirmeni, Rauf Orbay'ın eseridir. Esir Şehrin İnsanları, Kemal Tahir'in eseridir arkadaşlar. Bu eserler tam bir sınav sorusu niteliğindedir. Karşına gelebilir mi? Bak bu şekilde gelebilir diyorum. Ve 30 son soruya geçiyoruz. İsmet İnönü. Efendiler, çok ızdırap çektik. Çok kan akıttık. Bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istiklal istiyoruz. Bu sözünü nerede kullanmıştır sizce İsmet İnönü? Arkadaşlar İsmet İnönü bu deyimleri Lozan Barış Antlaşması'nda kullanmıştır. İstiklal ve hürriyeti savunmuştur ve asla geri adım atılmamıştır. Lozan'ı arkadaşlar Lozan'ın zaferle dönülmüştür ve Türkiye Cumhuriyeti artık kendi cumhuriyetini ilan ediyor. Zaten Lozan biliyorsunuz birinci TBMM döneminde gidiliyor. Fakat ikinci TBMM döneminde imzalanmıştır. Ekstra bir soru şeklinde gelebilir diyoruz. İsmet İnönü'nün bu sözünü de unutmayalım. Atatürk'ün bütün sözlerini kullandık. Soru niteliğinde gelebilir. İsmet İnönü'nün bu sözü de tam bir soru. ÖSYM'de gelebilir. Öğrenciyi düşürme amaçlı karşınıza çıkabilir diyoruz. Arkadaşlar 30 soruda Kurtuluş Savaşı, muharebeler dönemine ne yaptık? Hem konuyu biraz özetledik. 5 tane savaş var biliyorsunuz o dönemde. Hepsine tek tek değindik. Sonuçlarına baktık. Eserlere baktık. Rauf Orbay'ın eserine baktık. Refet Bele'nin şeyine baktık arkadaşlar. Biliyorsunuz Trakya Başkomiseri Doğu Trakya'yı teslim almak için gitti. Orayı iyice öğrendik. Bilgi olarak çünkü karşımıza gelebilir. Lozan'ın heyetle giden heyetini öğrendik. Sonra Mustafa Kemal'in bütün sözlerini öğrendik. Askerlik görevinden nerede istifa etti, nerede geri döndü, bunları öğrendik. Bu ne yaptı? Bu konuyu sende pekiştirmiştir umarım diyorum. Ve diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bakıyorsun. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen bir zahmet abone ol. Bu videoyu da beğen. O kadar çekiyoruz, emek veriyoruz. Arkamıza tablo koyuyoruz. Böyle mikrofon takıyoruz, kalem alıyoruz. Emek veriyoruz yani. Bunu beğeniyorsun ve yorum yapmayı da unutmuyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bakıyorsun.